Ben görevliyim, kusura bakma, hadi görüşürüz.
Sonra sahneyi size bırakacağız, bu muhteşem sahneyi. Yoksa ko ölmek endişesin aşık ölmez kardeşlerim. Biz kuluz, kul ölmez. Bir yerden bir yere intikal edecek, ruh bir başka yere.
Veren el alan elden daha da üstündür. Selam verelim, selam alalım. Selamda inşallah rahmetin olduğunu unutmayalım. Komşusu açken tok olan bizden değildir. Yardımlaşma, dayanışma, beraber olma, birlik beraberlik içerisinde olma ve birbirimize menfaat ağıyla bağlı değil, inşallah ve inşallah merhamet ağıyla bağlı olalım. İnanç kadar güzel bir şey yok. İnanç müthiş bir olaydır. Biraz önce Sayın Müftümüz ne güzel bir şey söyledi. Bir insanın malı koruması, mülkü koruması, parayı koruması değil, onurunu koruması önemli. Allah'ın bizi her zaman toplum içerisinde onurlu, güçlü ve Rabbim bizi inşallah ve inşallah hata yapacağımız işlerden Rabbim bizi her zaman korusun. Anne için en büyük doktor sensin. Anne için en büyük şefkat sensin. Sen anneye gidip sarıldığın zaman o en büyük ilaç sensin anne için. Onun için ben keşke rahmetli hacı anneme daha fazla gitseydim, daha fazla onunla beraber olsaydım. Ve buradan düşünüyorum, taşınıyorum da anne, annenin anneliği bitmiyor. Anne oluyor, hayatını çocuklarına veriyor. Sonra anneanne oluyor, babaanne oluyor, hayatını torunlarına veriyor ve her şeyini torunları için yapıyor. Onun için bu kutlu doğumda ben de diyorum ki ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum.
Meclise hoş geldiniz. Huzura hakikati.